Adın ne?
Başkanım hoş geldiniz.
Senin?
Arda Efe.
Allah, ben de Ahmet Akın sana en yakın.
Bu da
Bu kim? Kedi mi var bunun içinde?
Evet.
İyi, iyi misin?
Evet ama bu depremden korkuyor.
İyi.
Ama çünkü de bu bizim evimiz yıkılacak.
Oğlum hadi ben sana değil oğlum. He.
Çünkü biz de İstanbul'da. Babam da evde yatıyor.
He, sen korkma, tamam mı? Geçmiş olsun efendim. Sizin ev nerede?
Hemen caddede bizim de.
Caddede.
Emniyetin orada, karakolun yanında.
Ha, karakolun. Öyle mi?
Var ya, diğer evde
Ha, bir ihtiyacınız var mı yapabileceğim bir şey?
Sağ olun.
Biz sabaha kadar belediye başkanımla beraber dolaşıyoruz.
Sağ olun.
Kapı kapı gezeceğiz gerekirse.
Var mı bir suyunuz falan?
Bütün arkadaşlar buralarda. Hadi sen ona da iyi bak, kendine de iyi bak. Sen de buraya iyi bak. Hadi. Geçmiş olsun. Var mı bir ihtiyaç? Siz iyi olun, biz iyiyiz abi.
Sabaha kadar beraberiz.
Bir emriniz var mı? Hepsi yol açık. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm anacığım, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Var mı bir emriniz? Ben Ahmet Akın, Serkan Sak beraber.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hadi. Ama bebek mi var?
Bebekler arabanın içinde. Aldık yanımıza.
Aman bak.
Çocuklar arabanın içinde.
Yatsınlar. Baba siz nerede oturuyorsunuz?
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Merkezde ha. Burada mı oturuyorlar? Tamam ama dedeyi.